Ajanslardan gelen son dakika bilgisine göre İstanbul, İzmir, Bursa, Aydın ve Çanakkale çevresinde hissedilen şiddetli bir deprem meydana geldi. 5.6 diye veriyor Avrupa Sismoloji Merkezi. AFAD'a göre 5.5 saat 10.21'de İçişleri Bakanı Soylu da şu ana kadar herhangi bir hasar tespiti gelmemiştir demiş. Profesör Doktor Hasan Sözbilir hattımızda. Hocam merhabalar.
Buradan geldik işte.
Hasan Hocam.
Merhabalar, iyi yayınlar, iyi günler.
Sağ olun hocam. Öncelikle herkese bir kez daha geçmiş olsun diyoruz. Bölgede seri halde depremler yılbaşından bu yana devam ediyor. Bu en son yaşanan depremi nasıl yorumluyorsunuz?
Şimdi aslında bu biliyorsunuz Türkiye'nin değişik yerlerinde oluyor bu depremler. Yani doğuda olanlar biraz daha farklı özelliklerde, batıda olanlar işte 2019'un sonundan beri başlamışlardı. Akhisar tarafında hatırlarsanız 22 Ocak'tan sonra 6000'e yakın deprem oldu o bölgede. Yani şu anda ki bugünkü depremin olduğu o bölgede 6000 üzerinde deprem oldu aslında birkaç ay içinde. Ve o bölgede normalde işte bizim Gelenbe fayı, Akhisar fayı, Soma Kırkağaç fayı dediğimiz faylar birbirlerini tetikleyecek şekilde deprem fırtınası yarattılar ve 6000 civarında depreme neden oldular. Şimdiki deprem, bugünkü deprem biraz daha güneyde meydana geldi. Tabii bu da bu üç tane fayın güneye doğru enerji transferi şeklinde aşağıdaki daha güneydeki fayları tetiklediği anlamına geliyor. Orada da o bölgede de işte Manisa fayı başta olmak üzere Akselendi fayı, Göl Marmara fayı, Ozanca fayı gibi çok sayıda fay var o bölgede de. Yani bizim Akhisar'la Saruhan'la arasındaki bölgeden bahsediyorum. Dolayısıyla bu faylardan herhangi biri kırılmış olabilir. Tabii burada bu çok sayıda faylar birbirlerine bağlantılı olduğundan yeni bir deprem fırtınası başlayabilir bu alan içinde, bu bölge içinde ve benzer büyüklüklerde depremler birbirini takip edebilir. Tabii bu anlamda düşündüğümüzde 5,5 civarındaki bir deprem normal koşullarda can ve mal kaybı yaratan bir deprem değil aslında. Ama hasar verme anlamında özellikle zayıf olan binalarda, kırsal kesimlerde, oradaki köylerde falan o binalarda belirli derecede hasarlar oluşmuş olabilir. O hasarları halkın görebilecek düzeyde ise onları mutlaka oradaki yetkili resmi makamlara bildirmeleri gerekiyor bu aşamada ve mümkün olduğunca da evlerin dışında durmalarında fayda var.
Ne kadar süreyle evlerinde durmasınlar hocam?
Yani o süreyi tabii oradaki resmi yetkililer verecektir. Ama resmi yetkililere o bilgiyi vermeleri gerekiyor. Yani evlerinde çatlak kırık oluşmuşsa mutlaka oradaki valilik, işte belediyeden gelen, AFAD'dan gelen yetkililere Resmi yetkililer, o resmi yetkililer onları yönlendirecektir. O evde, evet tabii hasar durumuna göre, ama onlar ya da benim vereceğim bir karar değil o.
Hasar durumuna göre yani, değil mi?
Resmi yetkililer gelip baktıklarında ilgili uzman arkadaşlar onlar bakıyorlar, ona göre bu evde oturulamaz diyorlar. Ona işte çadır veriliyor. O çadırda duruyorlar o süre içinde.
Evet.
Ya da belli bir süre dışarıda bekliyorlar. Çünkü <coughs> şu anda artçılar devam edebilir. 5'e yakın artçılar yaşanabilir şu anda.
Evet. Hocam bir taraftan şimdi bakıyoruz Akdeniz'de Türkiye'yi etkileyen depremler oluyor. İşte Marmaris tarafından falan çok hissediyoruz. Bir de Ege'deki bu depremler. Ya bunlar bir birleşme, bir bazı fayların birleşme yoluna doğru mu gidiyorlar?
Şimdi şöyle, tabii Türkiye ölçeğinde düşündüğümüzde 500'e yakın fay var Türkiye'de. Ama bunları denetleyen ana mekanizmalar var. Bunlardan bir tanesi, yani çok daha büyük faylar. İşte Kuzey Anadolu fayı, Doğu Anadolu fayı ve güneydeki denizin içinden geçen, Girit'ten geçen, işte sürekli Girit'te deprem oluyor bugünlerde. Afrika ile Türkiye levhasının sınırını oluşturan büyük bir fay var. O Arnavutluk'tan başlıyor, Girit'e iniyor. Oradan da Kıbrıs'tan Antakya'ya kadar uzanan çok büyük bir fay denizin altında.
Evet.
Şimdi bu üç tane fay Türkiye'nin bu depremle ilgili olan yapısını kontrol eden, diğer fayların çalışıp çalışmayacağına karar veren faylar bunlar. Gerilimi yükleyen belli fayların üzerine bu mekanizma aslında. Bu jeolojik yapı içinde Türkiye'de depremler oluyor.
Evet. Peki şimdi artık biz de depremleri konu alan programları izleye izleye, sizleri dinleye dinleye biz de biraz bilgi sahibi olduk ama yine de insanlara bir bilgi verme açısından soracağım. İstanbul depremi, klasik sorudur bu. İstanbul depremine bir etkisi olur mu?
Yok, bu depremin doğrudan bir etkisi yok İstanbul depremine. Yani İstanbul depremine herhangi bir şeyin etki etmesine gerek yok zaten. Orada gereken, birikmesi gereken enerji birikmiş. Orada zaten fayın kırılması bekleniyor.
Evet.
Yani herhangi bir fayın, herhangi bir depremin orayı tetiklemesine gerek yok artık. Oradaki bir tane kırılmayan bir parça var ve o parça bilim insanlarına göre o parçanın kırılma zamanı geçmiş. Yani kırılması gereken zaman dolmuş durumda. Dolayısıyla her an kırılma tehlikesi var zaten onun. Anlatabildim mi?
Evet, yani bu artık deprem bilimle ilgisi yok, şehir bilimle ilgisi var İstanbul depreminin diyebiliriz.
Yani İstanbul depreminin artık tamamen o doğanın yani şeyine kalmış diyelim, insafına kalmış diyelim. Yani depremi bir gün orayı bir gün o fay kırılacak ve o büyük deprem gerçekleşecek. Beklenen bir deprem mantığıyla yaklaştığımızda burada orada yapılması gereken şey şu İstanbul'da. Yani zemini düşük, zayıf olan bölgelerin iyileştirilmesi, O zayıf olan bölgelerdeki binaların ya belli bir şekilde depreme dayanıklı hale getirilmesi ya da kentsel dönüşüm kapsamında oradan alınması, yapılması gereken ana çalışma bunlar.
Evet.
Çünkü İstanbul'da,
Yani dediğim gibi artık deprem bilimle bir ilgisi kalmamış, şehircilik bilimine havale edilmiş bir durum artık, değil mi?
evet şöyle de tabii İstanbul'da aynı zamanda hangi zemin çürük, neresi çürük, hangi bina stoğu kötü, bunların hepsi ortaya çıkartılmış durumda. Yani İstanbul'da çünkü 2003'ten beri 2020'ye kadar geçen yılda işte 2019'un sonunda da ilçe ilçe bu deprem master planı kapsamında bütün bu bilgiler var. Şu anda internette bile halk bile ulaşabiliyor. Yani internete girdiğinde Büyükşehir Belediyesi'nin sayfasına oradan kendi bulunduğu bölgeyle ilgili deprem tehlikesini görebiliyor.
Evet, ben girdim, isteyen girebilir. Hangi binalar yıkılacağı kadar hangi mahallede, hangi sokakta belirlenmiş. Peki hocam, ekleyeceğiniz şey varsa alayım.
Tabii. Şimdi şöyle, bu dediğim olay sadece İstanbul'da yapılmış ama.
Evet.
Türkiye'de 81 tane il var.
Evet.
Dolayısıyla öbür illerin hepsi 80 tane il duruyor. Bu çalışmanın yapılmasını bekliyor. Ve devletin ortaya koyduğu bir sınır vardı 2023. Yani 2023'e kadar diğer 80 ilin tümünde bu deprem master planı deniyor bunlara. Deprem master planının tamamlanması gerekiyor. Ama 3 yıl kaldı ona.
Evet.
O konuda çok geriden geliyoruz.
O zaman dikkat çekmiş olalım o konuya. Hocam teşekkür ediyorum.
Evet.
Sağ olun, var olun.
Oldu. İyi günler, iyi çalışmalar.
Sağ olun. Teşekkürler. Arkadaşlar bu deprem ciddi bir iş olduğu için biraz üstünde duralım istiyorum. Diğer konuları her gün konuşuruz. Çeşitli bakış açılarından görelim deprem meselesini diyorum. Sayın Doğan Perinçek hattımızda. Hocam merhabalar.
Merhabalar, iyi yayınlar diliyorum. Geçmiş olsun halkımıza.
Ben de sizinle aynı fikirdeyim. Duygularınıza katılıyorum hocam. Yanılmıyorsam kısa bir süre önce siz bu bölgedeki deprem olasılığına değinmiştiniz. Neden böyle bir uyarıda bulunma ihtiyacı hissettiniz? Ne gördünüz ki bu uyarıda bulundunuz? Onu merak ediyorum. Deprem konusundaki yorumunuzu da hemen almak istiyorum.
Şimdi benim yorumlarım daha çok şu şekildeydi. Yani Kırkağaç civarında, Manisa, Göl Marmara civarında işte uzun bir zamandır 2-3 aydır depremler oluyor. Ve bu depremlerin artçılarının devam edeceği yönünde yorum yapmıştım. Bugün olan depremi de 5,5 büyüklükteki depremi de ben bölgedeki tektonik aktivitenin, yani deprem aktivitesinin bir parçası olarak görüyorum. Yani bir öncü olarak görmüyorum. Komşu faylarda olan depremler birbirini tetikleyerek diğer fayları harekete geçiriyor. Yani Göl Marmara'da mesela son 30 gün içinde 7-8 tane deprem var bu faylar üzerinde. Şimdi bunların en büyüğünü yaşadık. Dolayısıyla ben yani bir bölgesel aktivitenin bir parçası olarak görüyorum. Ayrıca da bu şekilde böyle 2-3 aya yayılması belki bizim için bir şans, enerji yani taksit taksit boşalıyor diye düşünüyorum. Yani bu depremden de daha büyük bir deprem olur mu önümüzdeki günlerde veya işte saatlerde? Ben şahsen beklemiyorum. Bu 5.5'tan sonra 5.3 bile olabilir artçı olarak ve de daha küçülerek gidecektir. Veya hiçbir artçı da olmayabilir. Yani bazı bu tip depremler artçı da yaratmadan bir iki ufak artçıyla sönüklenip gidebiliyorlar.
Evet. Hocam şöyle bir laf vardı 99 depreminden sonra çok duyduğumuz. Depremin nerede olacağı bellidir de ne zaman olacağı belli değildir diye ama bakın üstünden kaç sene geçti. Şimdi 3 aşağı 5 yukarı bir ay sonra 2 ay sonra uzmanlarımızın uyardığı bölgelerde depremler oluyor. Yani ne zaman olacağı belli değil sorusunun cevabı da yavaş yavaş sanki bulunuyor. Sizlerin bilgilerinde hızlı bir artış mı oldu? Deprem tahmin teknolojimizde mi bir farklılık oldu? Siz uyarıyorsunuz, diğer bazı uzmanlar uyarıyor. Çok uzun olmayan bir süre sonra orada oluyor o deprem. Yani bu neye bağlı bu tahminlerin isabet oranı? Bir gelişme mi var sismoloji biliminde? Sizler daha şeye mi dayanıyorsunuz? Daha yeni bir teknolojiye mi dayanıyorsunuz?
Aslında tabii yani son bir yıl içinde olağanüstü bir değişim yok. Sadece meslektaşlarımız, yani işte mesela biraz önce Hasan Özbilir hocamız konuştu. Meslektaşlarımız ve işte daha yakından takip ediyorlar depremleri. Yani Elazığ depremini işte yaklaşık bir ay önceden sezinlemiştim. Nedeni depremleri sürekli izlediğim için. Yani Elazığ güneyinde olan bir depremden sonra Doğu Anadolu fayında uzun bir süredir deprem olmuyor. Dolayısıyla bir deprem gelebilir yorumu yapmıştık. Şimdi Marmara'daki deprem için de meslektaşlarımız benzer yorumları yapıyorlar. Neden? İşte 200 yıldır, 250 yıldır orada deprem olmuyor. Şimdi bu uzun bir süre. Yani 7 civarındaki depremlerin Kuzey Anadolu fayı üzerinde tekrarlanma aralığı 250, yaklaşık 250 yılda bir oluyor. Ama biraz daha güneye inince 300 yılda bir depremler oluyor. Mesela işte diyelim ki Çanakkale güneyindeki Edremit Körfezi'ndeki faylarda. Ama bunu tabii istatistiklere dayanarak bir takım yorumlar yapıyoruz. Hani Uyarılarımız bu yönde gelişiyor ve de yani meslektaşlarımızı ben bu bakımdan takdir ediyorum. Çok yakından takip ediyorlar depremleri. Yoksa teknolojide herhangi bir ilerleme yok.
Ha, evet. Anladım. Yok hayır, yani belli noktalara şeyler konuldu. İşte izleme cihazları konuldu. Şunlar bunlar, acaba ondan mı bir fark var diye merak ettim, sordum.
Tabii istasyonların sayısı arttıkça bizim olaya daha vakıf olmamız kolaylaşıyor. Yani bütün arkadaşlar hem AFAD hem de Boğaziçi Üniversitesi'nin deprem aktivitesini gösteren haritaları izliyorlar. Yani o bakımdan istasyon sayısı arttıkça bizim olaya daha yaklaşmamız, sağlıklı yaklaşmamız sağlanıyor.
Anladım. Peki hocam, çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Ha bu arada ben Ege'ye tatile gideyim mi bu yıl?
Valla gidebilirsiniz. Türkiye'nin her yerinde bir yığın kritik fay var. Yani deprem üretecek faylar var. Gideceğiniz yerde kalacağınız otelin sağlam olmasını dikkat edin.
O kadar diyorsunuz. Yani içimiz rahat olsun. Peki.
Evet, evet.
Hayır, bunu şu anlamda söyledim. Bir taraftan da Akdeniz'deki faylar hareketli. İşte Marmaris'in karşısındaki faylar, bu Girit hattı mı diyorsunuz? Bir taraftan işte Manisa tarafı, İzmir tarafı, o bölgede yeni bir deprem bekleniyor mu?
Evet.
O anlamda bir sorayım dedim.
Tabii şimdi Hasan hocamız İzmir civarında çok detaylı çalışmaları var. Kendisini takdirle izliyoruz.
Evet.
Yani bu sorunun cevabını Hasan Özbilir hocamız verebilir ama tabii İzmir civarında da uzun yıllardır deprem olmuyor. Burada da çok farklı yönlerde. Yani İzmir biraz farklı Manisa'ya göre. Kuzey-güney İzmir Körfezi'nde kuzey-güney faylar var. Bu fayları mesela Midilli'ye kadar uzanan faylar bunlar. Midilli civarında son 15 gündür, yani son 20 gündür yaklaşık 10 civarında deprem oldu. Körfez'de de depremler oluyor, ufak depremler. Bunlar büyük bir depremin habercisi mi? Şu anda bir şey söylemek mümkün değil ama yani İzmir civarındaki faylar da tetikte bekliyor diyebilirim.
Evet. Neyse, Allah'tan depremin üstünden neredeyse değil tam olarak bir saat geçti. Herhangi bir bölgeden, deprem bölgesindeki herhangi bir yerleşim yerinden bir önemli hasar ya da mal ve can kaybı haberi gelmedi. Hocam çok teşekkür ediyorum.
Evet.
Söyleyeceğiniz başka bir şey varsa onu da alabilirim.
Ben iyi yayınlar diliyorum. Halkımıza geçmiş olsun diyorum.
Sağ olun, var olun. Çok teşekkürler değerli hocam.
Hasarlı binalara yaklaşmasınlar.
Peki. Peki arkadaşlar, değerli hocamız Doğan Perinçek, hasarlı ise binanız kesinlikle yaklaşmayın. Mutlaka yetkililere haber verin diyor. Hocalarımızın dediğinden ayrılmayalım. Ne olursunuz. Evet, bakıyorum internet sitelerine, haber sitelerine. Yeni bir bilgi pek gelmiyor. Bu da sevindirici, şu anlamda gelmiyor. Hasar bilgisi ya da can veya mal kaybı bilgisi yok. Ucuz atlattık diyelim ama artık siyasetçilerimizin, yöneticilerimizin de bu deprem meselesine hocalarımız kadar hassas olmasını dileyelim. Yani oraya buraya para harcayacağımıza kentlerimizin depreme karşı daha dayanıklı hale getirilmesi için harcanmasını dileyelim. Bir de medyamıza da bir şey söyleyelim arkadaşlar. O Saruhan'da olmuş İstanbul depremini tetiklemiyormuş gibi bir takım havalara girmesin kimse. Manisa'daki insan da bizim insanımız, İzmir'deki insan da bizim insanımız, Elazığ'daki insan da bizim insanımız, işte dün Van'daki insan da bizim insanımız. Bu memleketin neresinde ne olursa olsun en ufak bir zarar bile bizim insanımıza, bizim ülkemize geliyor. İstanbul sanki böyle bir ayrıcalıklı bir yermiş gibi düşünülmesin. İstanbul'da olan neyse, İstanbul'da çekilen acı neyse, Kars'ın Kağızman'ında çekilen acı da aynıdır. Gözyaşımız onlar için de akar. O yüzden biraz daha hassas davranmakta fayda var depremle ilgili haberlerde. Bir de önemsiz depremleri de tıklama alacağız diye, reyting alacağız diye böyle insanları korku içinde yaşar hale getirmemek gerekiyor. Bizim biraz da hassas olmamız lazım. Ama görünen o ki bir deprem kuşağı üzerindeyiz. Üç önemli ana fay var ve bunlar depremler yaratacaktır. Az önce de söylediğim gibi eskiden ne zaman deprem olacağını bilemeyiz diyorduk ama şimdi bakın hocalar bir ay, 2 hafta, 3 hafta, 3 ay gibi böyle bir şeylerle, tahminlerle bu depremleri biliyorlar. O yüzden artık iş sismolojinin, deprem bilimin, yer biliminin işi olmaktan çıktı. Kent biliminin işi oldu. Kentlerimizi yönetenler, ülkemizi yönetenler deprem konusunda ne çalışma yapılması gerekiyorsa hızla yapmaları ve insanlarımızı bu korkulardan artık arındırmalı. Bakın Hasan Sözbilir hocamız ne dedi? 81 ilimiz var, sadece İstanbul'da deprem master planı var.
Halbuki biz neyle kurtulabiliriz? Bu deprem master planlarıyla bir an önce 81 ilinde deprem master planlarının çıkarılması, zayıf zeminlerin, çürük binaların belirlenmesi ve bunların üzerine gidilerek insanlarımızın can ve mal güvenliğinin bir an önce daha sağlam hale getirilmesi, sağlanması gerekiyor. Şimdilik söyleyeceğimiz budur.